Selamlar arkadaşlar, Arthur Gambling Vol üç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Bu güzel günde biz de güzelce katlayalım dedik ve sizlere güzel haberler verelim dedik. Yine bir çekiliş yapıyoruz. on kişiye yüz T L bonus dağıtacağız abi. Detaylı açıklamayı yorum kısmına bırakacağım bu sefer. Aynı geçen videodaki hatayı yapmak istemiyorum. Geçen çekilişteki hatayı yapmak istemiyorum. Yorum kısmına bakın lütfen. Orada gerekli açıklamayı bulacaksınız. Evet, detayları da canlı destek ekibine bağlanıp da öğrenebilirsiniz abi. Dediğim gibi on kişiye yüz T L vereceğiz. Şimdiden e, kazananlara hayırlı olsun. Bunu bayramın sonunda açıklayacağım e, bu arada. Bunu da söyleyeyim size. Bayramın son günü, yani salı oluyor sanırım. Salı değil, çarşamba günü ben kazananları açıklarım. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Ee, bu Sen Seç serisini çekilişle devam edelim dedik. Çekilişin sonunda seri de bitmiş oluyor zaten. Zaten dört bin liraydı biliyorsunuz. Bir çek, e, anket daha yaptık Instagram'da ve aşağı yorumlara belirtme kısmında. Tekrardan Blackjack çıktı. Tabii ki mutluyuz. İsterseniz başka oyunlarda yazabilirsiniz. Başka oyunlarda oynayabiliriz hep beraber. Şimdi haydi bakalım, çok fazla uzatmadan oyuna geçelim.
Play with the full table. That's <clears throat>
Haydi bakalım beyler. Yine iki yüz liralık bir bahisimizi aldık. Bruno kardeşimizle masadayız.
There shows a four this round. Again, a low card.
Oğlum bayram hediyesi sakın verme.
Gents.
Şu!
Of spades. And we have
Ah! Ah ulan.
flush, flush, straight.
Şöyle bir bayram hediyesi olsa çıkartsan şak diye koysan o maça dördü masaya.
Come to the twenty on the second box.
Çok iyi olmaz mıydı? Çok iyi olurdu be.
What's your decision, Mister Uh, Rock? One, two, three, four, five. Let's hit on twelve, but too many, just with one.
Haydi bakalım.
Yeah.
Nasılsınız arkadaşlar? Bayramınız nasıl geçiyor? En içten, en içten dileklerimle kutluyorum bayramınızı.
Score here is the perfect score for Mister Big Boss. one.
Umarım yani evdesinizdir.
From a five to a twelve, ten card.
Yani bu bayramda böyle olsun.
What's your next?
Sevdiklerinizi görmeyin. Arayın. Ben öyle yaptım.
First session today, Arthur.
FaceTime denen olay var abi. WhatsApp'tan görüntülü konuşabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz.
Hit on six.
Çok güzel kağıt verdi de bak. Şu dördü az önce işte şu ikinin yerine verecektin.
It's a pretty good one, because you are in a good position now.
Kek. Haydi bakalım. Güzel, on sekiz iyidir, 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 iyidir.
As well. Got eighteen.
Kötünün iyisi. Birazdan deste değişecek.
Score. Stand. Zero shows fourteen this time. One more card and it's a bust.
Çok tatlı.
Almost a box.
Mükemmel başladık.
So now two. Julia and Bruno action.
Haydi bakalım.
Most common names in Romania.
Güzel. Onları çok severiz bildiğiniz gibi abi.
Eight for the dealer.
Yok.
Eight.
Okey ama yirmi olması da çok iyi. Şimdi şuraya on alıyorsun.
Second flush card. Congratulations.
Bu elle tertemiz yeniyoruz canım.
twenty, Mister Yodes, and, and as I can see, pretty good uh, scores On the table, like almost everywhere. So twenty ten, nineteen on the second box, ten as well, eighteen, twelve, great improvement, Mister Elka.
Şey mi yapsak ya? Biliyorsunuz biz e, eski kanalda Arthur Casino'da ya da Arthur Gambling'in ilk kanalında bir taktik denemiştik.
Have an now on the next, uh, eleven ten, share eighteen this round, once again here, pushes and more winning boxes cards, just telling you.
D'Alembert taktiği. Çok güzel yendik. Birazdan devam edeceğim abi konuşmaya. Şu ana kadar henüz kaybetmedik abi.
Dealer next round, another low card.
Eğer kaybedersek o D'Alembert taktiğiyle gidebiliriz. Güzel bir mix pair aldık.
And mixed pair on the first and on the last box.
Artı bunu ayıracağım.
Congratulations, uh, Yod and Arthur for the silence.
Güzel.
Well done. eighteen ten, fourteen here, uh, is the rock.
Güzel bir el. Bunu ayırırsak çok tatlı olabilir.
On the on your second box and on the
Şimdi buradan yan bahisimizi aldık. Ama bu eli kaybedersek onu yapamayız.
so hit on twelve and one hit on eight, share nine and
Ne yapıyoruz abi D'Alembert taktiğinde?
uh,
Şimdi bu eli kaybedersek iki yüz elli ile giriyoruz ya.
ten, eight, there.
Kaybettiğimiz eli beş yüze çıkartıyoruz. Bir kere daha kaybedersek yedi yüz elliye çıkartıyoruz.
Let's see, Mister Arthur, you got
Bir kere daha kaybedersek bine çıkartıyoruz. Çok kötü iki tane kağıt verdi ama ve lakin on üçe bir kere ister miyim?
got thirteen on the box. So tricky hand. Probably
İki tane on çıkarttığı için.
not uh, not uh, easy decision.
Çok kötü ya.
Uh, hand of the dealer, you got many just one.
Ona ister miyim?
You were really close.
İsterim. Abi isterim. Neden isterim?
What you, uh, what you wanted, I guess.
Çünkü
And again, second nine came out of the shoe for you there. Whoa! Bless you! <clears throat> Yes. Um, nineteen.
arkadaşlar öz-, özür dilerim ya.
So, yes, just uh, <laughs> a winning box of a player who may probably be old.
Çok kötü oyun oynadım. Çok kötü oyun oynadım.
Congratulations, but
Abi az önceki oyunu çok kötü oynadık. İnanılmaz berbat oyun oynadık ya.
ten for the dealer, ladies and gents.
Harbiden masadaki herkese mokokolattım yani. Harbiden affedersiniz arkadaşlar.
fourteen, Mister Rock.
İnşallah deste küsmez. Biz böyle yaptık diye. Şuraya da oturabilirsek D'Alembert taktiğinden vazgeçebiliriz.
Hits many, thirteen uh, hit. sixteen now.
Umarım sövmüyorlardır bize ya.
This might be the last round also. Might be the last round with the shoe guys. We'll see sixteen, nineteen, ten, sixteen again for Rock here.
Arthur senin Hasan'ım. Senin sayende bugün yüz bin kârdayım.
nine.
Oha.
Yeah, it happens sometimes, uh, Elka.
on altı.
Depends the luck of the number of the cards, well, many things.
Ee, kağıdın gidişatı biraz iyi biraz kötü.
Another hit on uh, sixteen, and yes, it will be indeed of uh, the last round with the shoe. That's many there. Let's see. fourteen for the dealer, guys. Cut
Abi desteği takip... Lan nerede bu şey he?
out.
L K.
Boom.
L K nerede?
Pass for the dealer. Three winning boxes. Share, boss, rock, now for your wins.
Çift masaya geçelim dedik. Bakalım. L K'da izleyicimiz çıktı.
Thank you so much.
Evet beyler. Shuffle yapıldı. Tekrar beraberiz.
Ten for Lord.
It's a jack this time for the dealer's hand. Picture card.
Of, o on bana verseydin var ya.
Not an easy roll, that's for sure.
O onu bana verseydin çok, şuraya verseydin çok iyi olurdu. Okey neyse.
All right, Arthur, you took two boxes I can see.
Ee, on sekize durduk, on ikiye istiyoruz abi.
The first and the last one.
Elka'ya bu arada Elka otuz dokuz Azerbaycan'dan izliyormuş abi bizi. Çok güzel.
Oh, it's a pretty lucky uh, hit.
Güzel. Ee, sana da selamlar olsun.
seven K on the board, five, nine, stand hit on ten, share eighteen right now.
Sana da iyi bayramlar dostum benim. Çok <laughs> sevindim yani burada tanıdık insanlar çıkınca mutlu ediyor bizi.
What's your next?
Neyse. Az önce çok kötü bir oyun yaptık abi. İzlediniz zaten.
twenty-one, for twenty and eighteen stand. Come on.
Desteği sanırım küstürdük kendimize ve blackjack. Oh.
Now it's close. All right. All right.
Önemli değil abi. Önemli değil. Toparlayacağız. Toparlayacağız.
It's a deuce for the dealer.
Kötü kağıt yine.
Right, and blackjack for the dealer.
Buraya çekmiyoruz. Şimdi biraz mantıklı oynamamızın zamanı geldi. Bu iyi. Buna çekmiyoruz.
Mixed pair for Elka, congrats for the side bet.
Hadi bakalım.
Uh, Elka six on the payout, fourteen stand ten here uh, for Mister Big Boss.
L K. Aa, L K aldı yan bahisi.
Share also congrats on that blackjack. Hit on ten, that's a twenty for you. You're welcome, you're welcome, uh, Elka.
Big Boss Share.
That's that.
Güzel kağıt abi.
That's uh, twenty.
Double'lık bir elde ama vurmadı arkadaş. Okey. on dörde durduk.
twenty, twenty stand, let's see the dealer's cards.
yirmi güzel el. Bunu kazanıp da geri geliyoruz. Hadi bakalım.
It's an eight. Well, it's an eighteen.
Hmm.
Not, uh, not bad at all.
İdare eder.
Have a push.
Haydi bakalım. Güzel bir karo bacak.
Another full table. Shows a five uh, this time, ladies and gents.
İyi. O el iyi. O el güzel.
Another uh, low card for the dealer.
Bu kötü. on yediyi sevmiyorum ya. on yediye bir türlü ısınamadık arkadaşlar.
Uh, a few words. Uh, a few words.
yirmiyi zaten ayırmıyoruz.
I'm exaggerating.
Ayıranlara karşıyız.
I was joking when I said that I know just a few words.
Bir tane kanal var. Never Split Tens diye. Onu da izliyoruz ya. O da güzel kanal.
eleven, hit. That's a twelve.
Güzel bir sistem kurmuş eleman kendine. on bire as verdi.
What's your next uh, move?
Tabii ki kaçınılmaz.
Share.
Big Boss durdu. Ra Argiri.
Stand fourteen. G D. R G D. Stand and seventeen stand as well.
Hadi bakalım.
Let's see the dealer's cards. We have a twelve, guys.
onlu olması lazım artık.
One more.
on sekiz.
Oh, eighteen. Just one winning box, Arthur. So overall for you, it's a push with the main bet. I will also play the side bets in case.
Kötü.
Oh, okay, okay, Elka.
Toplam dokuz yüz liralık bir bahisimiz var abi.
Thank you as well for uh, playing here with me.
Çok kötü ilerliyoruz ama ya.
I wish you the best of luck next time when, uh, when we will play together again.
Bir kere desteği küstürdük kendimize. Toparlayamadık ondan sonra. Oh!
All right, for the dealer, finally some good side bets for you, Arthur.
Oh! İşte bu. İşte bu.
Perfect pair, flush for big boss here.
İşte bu bizi geri getirecek sanırım.
Congratulations.
Bu bizi geri getirecek sanırım.
Have a nice day, Elka.
Çok güzel oldu bu. Bu harika oldu.
nine instead.
Tamam.
seven, four,
Bu perfect pair bizi geri getirir.
eight, that's seventeen. What's your next move?
All right, seventeen, nineteen, stand, hit on twelve, big game to remain just one sixteen stand.
Boom.
Arthur, let's hit on eight. That's
on sekize dururuz abi. on sekize bir tur dururuz ama umalım elinde küçük bir kağıt olsun çünkü buralara büyükleri patırdattı.
what's your next? eighteen and nineteen, I've got uh, I've got got three hands in this one.
Güzel. Lütfen. Patlaman lazım.
sixteen Arthur, eight, one.
Bu hareket geri getirdi. Tamam. Çok iyi lan.
Boxes. Very nice. Also, congrats for that amazing side bet.
Huh. Elka görüşürüz. Görüşürüz Elka.
King for the dealer right now.
Kötü. Kötü kötü. Nereden çıkarttın bu küçüklerin arasında onlu buldun kendine ya?
Time it's going to for the dealer's hand. Hands on the table. As I can see, second flush is off to uh, compliments for the side, but let's hit on nine, uh, Mister Arthur.
Tehlikeli iki kağıdımız var. Şuraya istiyoruz. Buraya da istiyoruz. Az çok tatlı olur. Yok olmadı. Bir kere daha isteyeceğiz abi. Yer full çok küçük.
Got a twenty now.
Çok uzun sürecek bu el.
Let's move another hit. twenty, six, seven, seventeen.
Sürmedi. <laughs> Sürdürtmedi. Bruno kardeş sürdürtmedi. O ası. Lan işte o ası iki kağıt önce çıkarman lazım.
Waiting for your next decision. Another hit. That's an eight eighty now. Cot, welcome to the table, Mister Cot. Thank you so much for joining us. Sixth box, it's available if you want to join us. That's a hit hit already. seven seventeen here for G D. Let's try a hit. Good luck. You remain at the same score, seventeen, which is not bad at all, actually. All right, seventeen stand, hit on ten. That's a, a twenty for Sherlock.
yirmi. Big Boss flush almış.
Sherlock stand, hit on six. Game fourteen, Big Boss.
on dört. Çek bir kere daha lan Big Boss. Çek bir kere daha Big Boss. Çek. Çek al yedini otur aşağı.
Just yes.
Oğlum çek. Çek ulan yedi verecek.
Satalici, welcome as well.
Vermedi. on altı. Biz bir kere daha ister miyiz peki?
Uh, funny nickname.
İsteyeceğiz. Biz bir kere daha ister miyiz?
sixteen Arthur.
İstedik. Hadi bakalım.
Let's try another hit. Oh, apologies. Brave, uh, brave decision, Arthur, but this time, that's right.
Çok fazla.
Let's see the cards. twenty anyway. It was very, very hard to beat.
Mecburuz.
And the best are closed. Good luck.
Sinek beş. Yine kötü bir kağıt.
ten for the dealer, another high card, guys.
altı. Double'ımız yok abi. Ah! Yine yine arka arkaya geliyor bak şu kağıtlar ya.
Okay, another flush Lucky.
Biraz aralık olsa aranızda.
Uh, on the side, flush per round, something like that.
Buraya normal isteyelim. Şöyle bir gitsin bakalım. İsteyip istemediğimize bakacağız son deste, son sıraya.
All right, let's make some more space. A hit here on eleven, Arthur, you got a perfect score.
Bu güzel.
sixteen stand. <coughs> Apologies. nine nineteen, Mister Chiri.
Bakalım şimdi.
What's your
Çekin lan, çek.
eight there? That's an eight inch. Waiting for your next. ten, sixteen.
Ben isteyecek miyim?
Not very chatty today, Arthur, if I can say.
on altıyı tekrar istiyoruz.
No, sixteen, that's seventeen. Well, better than nothing, at least.
Ah.
It's a small increment, but it's an increment one.
Yok, bir kere daha gitmez.
Better than cut past for sure.
Let's see. seventeen as well for the dealer. Well, not bad.
Çok iyi lan. Çok güzel. Çok güzel hit yaptık.
Boxes, congratulations. Round one.
Karo altı çok kötü ya. Karo altı ne be?
Four for the dealer now.
Şu an iyi. Aa.
No card. Stamp. And four hundred here straight for the dealer.
Evet, şımarmaya hiç gerek yok. Sakin sakin oyunumuza devam beyler.
Time each and every single round. Amazing, amazing.
on iki. Bir kere daha istiyoruz on ikiye bildiğiniz gibi.
Fabulous. And one bell this time for that straight. It's twelve bars.
on ikiye durmuyoruz.
Get there, another hit.
Çok tatlı lan.
Well played.
Çok tatlı lan. Çok iyi. Woo!
So twenty, thirteen and eighteen stand hit on eleven, perfect score from the boss.
Çok güzel.
twenty-one, eighteen stand fast round this time. Dealer shows a nine and nine after just five boxes.
Olmasın işte be. Abi sanırım bu e, D'Alembert taktiği aynı zamanda başka bir taktik olarak da adlandırılıyordu.
For the dealer now.
Neydi? Martingale sanırım. Martingale olarak da geçiyordu.
No card from black again for the dealer's hand.
ikiye karşı on üç.
Mister Uh,
Bir kere isteyeceğim ikiye karşı on üçe. Şöyle yapacağız beyler.
box. Thank you for share Mister Code.
yüz elli liraydı ya şimdi bahsimiz. Kaybettik.
Well, for G here hand.
üç yüze çıkarttı. Kaybedersek dört yüz elliye çıkartacağız. Kaybedersek ee, altı yüze çıkartacağız.
Which is the hit. Got the same score like
Eğer altı yüzdeyken bir el kazanırsak tekrardan dört yüz elliye indiriyoruz. Kazanırsak üç yüze indiriyoruz.
stand stand short from a thirteen to nine.
Minimum bahsimiz yüz elli oluyor. Güzel bir kağıt çektik. Hadi bakalım. Şu anda kaybedersek yüz elliye tekrar düşeceğiz.
Stand three thirteen from the dealer.
Güzel.
fourteen now. It's twelve.
Çok güzel. Tamam. Şu anda yüz elliye düşüyoruz bahsimizi.
And finally, five dealer stand and we have uh, eighteen on
Güzel bir strateji abi. Bunu yaptığımızda e, geç eski kanallarda bunu yapmıştık.
seven for the dealer.
Güzel bir kazanç sağlamıştık. yediye karşı beş kötü kağıt abi.
Color here and flush five bets Ali and let's see here, uh, fifteen stand.
Şurada çok bomba bir yan bahisi kaçırdı eleman. Buraya güzel bir polar pair verdi. Buraya güzel bir flush verdi. Bize baş, buna baş, buna da baş. Ha bu da şeymiş lan. Color pair.
Split the aces. Only one card and no blackjack.
Tabii bir tanesini bunu bekliyorduk tabii ki.
We got many twenty-one on the
Asları ayırdığın zaman mecburen böyle bir şey gelmek zorunda.
fifteen here share. Hey. Perfect score twenty-one.
Boom.
What was that? Very nice.
Ee,
Oh, amazing improvement there. Well, well played.
bir kere daha gidecek elim.
It was a brave decision though, because it was pretty risky.
Mecbur.
Hit on that fifteen. Another hit. Oh, same uh, setup.
Ah çok iyi lan. Woo! Çok iyiydi.
Very, very good one. Well played. Alright, it's uh, thirteen this time for the dealer.
Onlular.
One more card. It's absolutely unbelievable. twenty-one.
Bu ne ya?
Push on the table and some
Maça ası verdi ilk başa. Bize ne verecek? Kupa, kupa papaz.
for the dealer.
Kız olursa çok tatlı olur be. Bu çok daha iyi olmaz mı? Bu çok daha iyi olmaz mı?
That's one already in this session.
Çok iyi.
Down to
Perfect pair. İki tane perfect pair aldık abi bu oyunda.
now. Go for fourteen, that's a thirteen down
Hatamızı resmen telafi ettiriyor bize oyun zorla.
It's your next one.
Hadi Bruno'cum. Ver şu Arturito'ya güzel kağıtlar.
Stand, thirteen here. That's a nineteen for you. Lucky here, Mister Ali. Really nice improvement. Stand eight. Big boss. eight on eight. That's a thirteen. Waiting for your next uh, decision. Let's try another hit, but this time you've got too many. It is indeed very risky. sixteen and twenty stand here shows nine.
Çok iyi oyunu da aldık. Eli de aldık. Oh, bomba bomba bomba.
And uh, Arthur also.
Hadi be Bruno. Hadi Bruno. Hadi Bruno. Sinek iki.
Check for the dealer.
Ah, on iki değil. on iki kötü.
Code, welcome back. All right.
on iki kötü ama yani pragmatikte her zaman dediğim gibi on ikilerden korkmuyoruz abi.
Of heart.
Çatır çatır istiyoruz kağıtlara.
sixteen for Pasha.
Şunun on altıya istemesi lazımdı.
Let's see on stand twenty stand. Let's hit on twelve.
Şunun on altıya istemesi lazımdı.
Arthur shows fourteen. One more card, and that's a nineteen. This time just one winning box for you.
on altıya isteyeceksin abi işte. Bizi de zan altında bırakmayacaksın burada ya.
What?
Hop.
Apologies for that. ten for the dealer.
As çok güzel. Değil değil. As çok çirkin bir kağıt. Ha, iyi. Okey. Nasıl iyi ya?
fourteen here for uh, Jiri.
Kötü ki.
What would you like to do?
on versen çok daha iyi olurdu ama şurası beraber olabilir. Bahsi biraz daha arttırdı. Yani bir tık daha arttırdık. üç yüz yaptık tekrar.
sixteen small improvement.
Kaybettiğimiz için az önceki eli.
What's your uh, next? Stand hit on five, and that's a thirteen now, Ali. Downgrade for you.
Şu Archery on altılara hiç çekmiyor be.
Let's try another hit. This time it's uh, a bit better.
Masayı değiştiriyor resmen şu Archery.
Tricky because you play against the against the ten. Thank you for share.
Güzel.
Very, very good improvements.
Şimdi burada bir sekiz dokuz.
Uh, good job, Mister Mister As Mister Arthur on the last box.
yedi sekiz dokuz.
Stand, stand. Let's see cards.
Kağıt çekme.
It's an eighteen. All right.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Winning boxes share.
Tamam.
Good job.
yüz elliye tekrar düşüyoruz.
Congratulations. You already got a winning streak. Yeah, exactly what I said.
Ops, ops. on verecek sanırım bize.
Cutting our up, guys.
on geliyor bize.
After also in short time we have
Aynen. Abi şu pragmatik yemin ediyorum hiç şaşırtmıyor. İlk kağıt küçük, ikinci kağıt büyük. Takip edin abi şu pragmatik masalarını.
five minutes deposit uh, um, what's
Yeni deste veya cutting card'dan sonraki kağıtlar genellikle küçük, ikinci kağıt büyük veya üçüncü kağıt.
Let's hit. That's nine. Dealer change, like I told you, right after this round.
Dealer change.
I mean, we will have this round and then the shoe change and then the dealer change.
Görüşürüz Bruno. Teşekkür edelim abi Bruno'ya.
So everything will be new for you guys. Cards, the shoe, the dealer. Uh, restart, a new beginning. Beginning, you know? Stand, stand, stand. Thank you as well, Mister Arthur. Always a pleasure to play with you. Then for the dealer. Ah, fine.
Ya Bruno sıçtın ağzımıza gider ayak.
And uh,
Bir el kazanıyoruz, bir el bırakıyoruz ya masaya.
everything, yes, uh, yes, you have you had to.
Abi dün de sanki bu gelmişti ya Bruno'dan sonra.
For everybody.
Şu an dejavu yaşıyorum resmen.
We start with the deuce uh, for the dealer. The lowest card in the deck it is in the dealer hand.
Eh, idare eder. Kötünün iyisi.
We have uh, your twelve over here.
Kötünün iyisi. üç yüz abi. Elimiz üç yüz. Kazanırsak eğer yüz elliye düşeceğiz. Kaybedersek
nine
dört yüz elliden devam edeceğiz.
Ali, nice straight combination. Compliments uh, for the side bet. Extra money in this round uh, for you. fifteen, stand, twenty, stand, twelve. She, her. Stand, eighteen, stand. Let me see what dealer choose.
Biraz risksiz oynuyoruz.
Dealer came up with a ten.
Oha.
Not the best start of mine. Dealer has a twenty, uh, dear players. One box with push. I hope uh,
Puh, aman. Abi izleyin şimdi side bet geliyor. Bu oyun side bet'imiz geliyor.
you have a ten uh, in the front of the dealer.
Ay neredeyse.
fourteen for you, Ali.
Arthur yine okuyordu az daha. İste iste. Totality. Aa, Totality yine burada.
Card on the fourteen.
Totality.
sixteen.
Bu adamın iki çok iyi ya. Nana.
sixty stand, hit on the fourteen. twenty, good improvements uh, over here.
Boom.
What would you like to do next?
Şimdi yerde küçük var abi. on yok.
Stand, nineteen stand, let me see what dealer choose.
üç yüze düşürüyoruz.
Once again, a twenty in the dealer hand.
Yok. Beyler altı yüze çıkartıyoruz.
You got to push uh, over there, your bets come back.
altı yüze çıkarttık. Sinek beş.
three for the dealer, ten, seven, twenty, seventeen, and fifteen.
bir dörde double vururum. on beşe dururum abi. on beş nedir ya?
ten uh, in the first box.
Bu eli patlatması lazım. Patlatmazsa eğer yedi yüz elliye çıkartacağız.
Ali, start compliments to enjoy uh, the side bet.
yedi yüz elliye çıkarttığımız zaman iki binin altına düşüyoruz. Hadi bin beş yüz alt limit diyelim.
Another ten shows up for you, so makes uh, twenty over here.
Bilmiyorum, bir matematik yapmamız lazım şu kısa süre içerisinde eğer bu eli kaybedersek.
twenty stand seven. Let's improve your hand. With this three, you have a thirteen, uh, sir.
Kal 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 kal. Çotunk. Çotunk çekme. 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 Ne düşündüm be?
Uh, left for your decision. Stand on the thirteen, twenty, stand, seventeen, stand, fifteen, stand. Let me see what dealer chooses. Dealer has a four, fourteen.
Ah.
I will scan again this ace. four, uh, fourteen. Once again, a twenty in the dealer hand.
Oho.
Two boxes are body.
Dealer can alıyor.
No more time for this. Thank you.
Hadi bakalım.
Thank you so much for your time, for your patience. Let's see, we have a queen uh, for the dealer. I'm seeing uh,
Ver ama ya. Ver ama ya.
combination.
Abi ver ama ya.
Over here, uh, Mister King. Card thirteen.
Çek, çekme. Çekecek.
Another card on the thirteen, and I have an eighteen.
Çekmiyorum.
What uh, is your next decision? eighteen uh, looks good, I guess. This stand, twenty, stand, nineteen, stand, fifteen, stand.
Abi şuraya vermesi gerekiyordu ya bir kırk katı.
Let me see what dealer chooses. Dealer came up with the twenty, uh, dear players. Seems like we want. No more bets available.
Beyler win serisi hakkında konuştuğumuzda win serisini bozuyorduk.
Thank you. Good luck once again. Four boxes on the table.
Acaba lose serisi hakkında da konuşup da lose serisini bozdursak mı?
Start with this with an eight uh, in the front of the dealer.
Ne kadar güzel lose serimiz var maşallah. Double vuramıyoruz.
For the dealer, we start with your nine. Uh,
Double vuramıyoruz. Şimdi şuraya bir on alalım. Artık şu seri bozulsun. Hadi lütfen.
card on nine. ten, uh, twenty.
Oğlum bu nasıl bir lose serisi lan? Ben böyle bir seri aldım hatırlamıyorum daha önce ya.
That is ten, hit on the
Araya hiç yoktan illaki sıkıştırırdık böyle birkaç win.
seven, uh,
yüz elli ile başladık.
it is an eighteen uh, alley.
üç yüz, dört yüz elli, altı yüz, yedi yüz elli, altı el sanırım.
It is ten, hit on your back back to Arthur.
Çok da kötü veriyorsun.
You're up to the fifteen.
Bir kere daha isteyeceğiz ki mecburen.
Another card for the fifteen makes a twenty-one in your hand.
Mm.
Let me see what dealer chooses. fourteen,
Oh.
sixteen,
Ya siktir git, bu ne lan?
twenty-one. Dealer hand, only one uh, box.
Abi burnu gitti, patates olduk yemin ediyorum ya. Hii, çok kötü.
eighteen for the dealer.
Abi çok kötü, bu ne ya?
Card on the thirteen. twenty-one is the score over there.
Of.
thirteen uh, left box for you, Arthur.
Gelmiş olsun lütfen o sekizler arka arkaya. Lütfen, lütfen.
fourteen.
Bir kere daha gideceğiz mecburen. Çok fazla büyük çıkardı. Tek kağıt alacak yanına.
Hit on the fourteen.
Too many.
Too many, sir. Dealer has a fourteen. Dealer got bust. Bust in the dealer hand from four boxes. We have only one between for Mister Insane.
Şaka yapıyorsun ya.
And your winner, Insane. Keep going on.
Evet beyler. Eleman bizi patates etti. Posti. Artık bu...
We have a ten for the dealer.
Bak yine ya. Yine aynısı ya. Abi çok fazla ama bu. Gerçekten bu çok fazla ama ya.
We start with your five, uh, fifteen, uh, sir.
Öf.
What would you like to do? thirteen card, eighteen.
Kötü ki. Hiç iyi değil ki.
Ilhami, welcome to the table. I wish you good luck. As you can see, this table is full ticket. You can try as a bet behind it if you want.
Abi çok kötü ya.
Dealer has a ten, so twenty for the dealer, only one box with uh, push for Mister Ali.
Beyler olmadı. Neyse arkadaşlar.
Your bets come back to you for this round.
Dediğim gibi e, bazen olmaz. Yapacak bir şey yok. Hayır teşekkürler.
Wish you best.
Kapatıyoruz. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çekilişimiz var. E, açıklama değil yorum kısmına sabitleyeceğim abi en başa. Oradan görebilirsiniz yapmanız gerekenleri. Bir serinin daha sonuna gelmiş oluyoruz. <laughs> Ya çok üzüldüm şu anda ya. Gerçekten çok üzüldüm. Neyse yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bol şanslar arkadaşlar.